Yanımda iki tane çok güzel melek var. Metin abisini ziyarete gelmişler. İsimler neydi?
İremsu.
İremsu hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zeynep.
Zeynep hoş geldin.
Hoş buldum.
Beraber bir yolculuğa başlıyoruz. Hadi bakalım. Ne haber? Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok iyiyim. Çok şanslı hissediyorum kendimi.
Ben de çok şanslıyım.
Yo, ben şanslıyım. Seninle tanıştığım için.
Ben de çok şanslıyım.
Neler söylemek istersin?
Seni seviyorum.
Aa, ben de seni seviyorum. Cansın ya. <laughs> Teşekkür ederim. Dediler ki Zeynep Hoca güzel kızları bize getirmek istiyor. Ben de hemen alın bana getirin dedim onları. Neler söylemek istersin peki? Beni nereden tanıyorsun?
TikTok'ta gördüm. Gördüğüm gibi zaten takip ettim. Çok sevdim sizi, ilk videonuzu görür görmez. Sonra Instagram'dan da takip etmeye başladım.
Ben takip ettim mi seni?
Hayır.
Ay özür dilerim. Çok özür diliyorum. Hemen ediyorum. Hemen. Abi de telefonumuz da var.
Evet.
Hemen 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 telefonumu verin. Sadece seni takip etmek istiyorum, olur mu?
Tamam.
Zeynep. Ne haber Zeynep? Zeynep'i de alalım mı yanımıza?
Alalım.
Ne haber Zeynep?
İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
Teşekkür ederim. Çok daha iyiyim. Sen beni tanıyor musun? Ama ben seni tanıyorum bu arada.
Ben de.
Metin abiyle neler yapmak istiyorsun bugün?
Yani siz ne isterseniz onu yaparım.
Ay canımsın. Hayır, sen ne istersen onu yapacağım bugün.
Vakit geçirmek.
Zaman geçirelim beraber.
Evet.
Var mı bir hayalin peki?
Hayalim e, Galatasaray seremonisine çıkmak.
Galatasaray'ın
Seremonisine çıkmak. Hani sahneye çıkıyorlar ya.
Oğuz Altay abine söyleyelim. Buradan kendisine seslenelim mi? Çok iyi Galatasaraylıydır. Çok yakın dostumdur. Kendisine söyleyeceğim. Tüm imkanları senin için seferber edeceğim. Olursa söz veriyorum Galatasaray stadına. Peki bir tane futbolcu söyle bana.
Mertens.
Başka bak sen.
Icardi.
Aşkın olayım. Ben de senin aşkın olayım. Bir söyleyelim şarkısını.
Olur.
Hadi söyleyelim beraber. Bak sözleri, sözlerini bilmiyorum bu arada.
İnsan ben hepsini biliyorum.
Rezil etme beni bak. Hadi söyle.
İnsan yalnız doğar da yalnız ölmez nişna der. Bizden uzak olsun keder. Sormana hiç gerek yok. Yanlışın tarifi zor. Söylerim günde bin kere. Yüzün gülünce güneş doğar ya.
Dunca.
Gözlerini kısarım güller açar bir anda. İşte seninle bir ömür böyle. Güller güneşler dolu ellerimizde. Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Tutsak yüreğim, yürüyorsun sen de ince ince. Yangın yeri hep, buralar sayende, yok şikayet. Gel bir sarayım, aşkın olayım.
Aşkın olayım. <laughs> Ay, çok güzelsin. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu şarkıyı ben bile ezberleyemedim. Çok güzel söyledin.
Ben, ben ilk okuduğum gibi ezberledim.
Neden dolayı ezberledin peki? Şarkıyı sevdiğin için mi? Ricardo'yu sevdiğin için mi? Galatasaraylı olduğun için mi?
Hepsi.
Hepsi için de.
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Seni tebrik ediyorum. Hadi bir şeyler içelim, beraber bir yolculuk yapalım seninle, olur mu? Peki başka ne yapmak istiyorsun? Ver bakayım.
Başka?
Zeynep'e de ben vereceğim. Kardeş payı. Zeynep. İçmiyor musun? Bir yudum. Ben içerim bak. İçmesen küserim. Küserim. Konuşmam.
Sevmiyorum.
Bir yudum benim için. Ne söyleyeyim sana peki? Başka bir şey söyleyeyim sana. Tamam. Öyleyse abla içsin. Ablası beğendin mi?
Evet, çok güzel.
Afiyet olsun. Ben tutabilirim istersen.
Yok, ben tutarım. Teşekkür ederim.
Tamamdır. Yaklaşık yirmi üç yıldır yaptığım sisteme gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Saça gidiyoruz. Hadi saçla başlayalım. Gel. Tamamdır. Seni şöyle alabilir miyim?
Böyle iyi.
Şöyle rahat mısın peki?
Hı hı, rahatım.
Ayakların rahat mı peki?
Hı hı, rahat.
Şöyle koyalım mı? Rahat et, rahat et.
Ben böyle rahat.
Sırtına bir şey katmamı ister misin?
Yok.
Tamam. Saç konusunda hassas olduğunu biliyorum. Saçını çıkartmama müsaade eder misin?
Hı hı.
Çıkartıyorum, tamam. Çünkü kafandaki peruk kullanmışlar. Kalın bir şey altyapısı, kaşıntı yapıyor sende anne dedi. Kaşıntı yapıyor, yara yapıyor. Sana çok daha doğal, çok daha medikal bir şey yapmak istiyorum.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, hadi bakalım. Olmaz. Peki istediğin bir model var mı?
Düz,
Metin abinde ne istiyorsan sana yapacağım.
düz olsun ve uzun olsun.
Düz ve uzun olsun.
Evet.
Tamam. Nereye kadar gelsin? Şu şey buraya kadar gelsin mi?
Hı hı.
Kollarına kadar gelsin. Anlaştık. Bu arada kolyen çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ben de bir tane bundan almak istiyorum kendime. Bana yakışır mı?
Yakışır.
Bence de yakışır. Tamam. Ben çok beğendim bu arada. Anlamı ne bunun?
Dört yapraklı yonca.
Ha, yonca. Çok güzel.
Evet.
Çok güzel. Peki istediğin saç rengi var mı?
Bu renkte olsun.
Bu renkte olsun. Pembe veya sarı yapayım mı?
Yok.
Yapmayayım mı?
Yok.
Tamam, anlaştık. Gel hadi. Ay, tamam, anlaştık. Hadi başlayalım. Bu arada sen rahat değilsin orada. Rahat mısın?
Rahatım.
Sırtın boşta kaldı.
Bir şey getireyim sana. Ne olabilir? Bak şu olabilir aslında. Şöyle bir şey rahat eder misin? Bir yaslan istersen. Aa, çok daha iyi olmadı mı?
Evet.
Bence çok daha iyi oldu. Metin abinin senden bir isteği var. Sen ne istersen ben sana yaparım. Söz veriyorum.
Tamam.
Bugün beraberiz. Tüm günümü sana ayırdım.
Teşekkür ederim.
Beraber araca binelim, dışarı çıkalım. Ne istiyorsan onu yapalım. Olur mu?
Tamam.
Senden de bir isteğim var. Metin abine dua et, olur mu?
Tamam.
Sizin meleklerin duaları çok kıymetlidir. İş hayatında bu kadar güzel şeyler yapabiliyorsak siz meleklerin sayesinde. Sizler olmasaydınız, sizin dualarınız olmasaydı, sizin güzel kalbiniz olmasaydı bunlar olmazdı. Metin abisine dua et, olur mu?
Tamam.
Anlaştık. Biz neyle başlıyoruz?
Tamam.
Saçla başlıyoruz. Saçtan sonra nereye gidiyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Oradan gelip nereye geçiyoruz? Diş bölümüne geçiyoruz. Geri kalanlar sürpriz. Anlatmıyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anladım.
Tamam, hadi bakalım. Bir de senden müsaade istiyorum. Bu ufak tefek saçları kesmek istiyorum. Saçın altında kaşıntı yapmaması için seni rahatsız etmesini istemiyorum. Olur mu? Tamam. Bir de saçlarımız güçlensin. Anlaştık mı?
Tamam.
Tamam. Kesiyorum bu arada.
Kes. Zaten benim dayım da böyle ben istediğim zamanlar arıyorum. Geliyor böyle sıfıra vuruyor. Sonra çabuk uzuyor.
Artık bu nasıl tüm kesimlerini ben yapacağım.
Tamam.
Bu nasıl ben yapmak istiyorum.
Tamam. Tamam.
Sadece ben yapmak istiyorum. Bütün kesimini, saç modelini, her şeyini bu nasıl hep ben yapmak istiyorum.
Tamam.
Anlaştık mı? Tamam.
Anlaştık.
Seni rahatsız etmiyor değil mi?
Yok etmiyor.
Tamam. Kafanı eğme şansın var. Tamam, harikasın. Sen çok rahatsız olma. Ben hallederim. Çıkartayım mı bunu? Çıkarttım. Rahat etmeni istiyorum. Gel. Ver elini bana. Yine koltuğumuzu alalım. Rahat mısın?
Rahat.
Kafanı eğme şansın var mı aşağıya doğru? Tamam, süpersin. Soğuk mu olsun, sıcak mı olsun?
Sıcak.
Soğuk olsun mu? Olmasın mı?
Yok.
Tamam, sıcak yapalım. Su iyi mi peki İrem su?
İyi.
Sıcaklığı iyi midir?
İyi.
Tamam. Rahat mısın?
Evet.
Tamam, anlaştık. Şimdi biraz şampuan yapmak istiyorum kafana. Aa, özür dilerim. Biraz su oldu. Tamam, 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 tamam. Verin bana havlu, verin bana bakayım.
Yıkamamızı yaptık. Biraz da bu arada bir şey söyleyeyim. Kulakları su kaçırmış olabilirim. <laughs> Bu tarafı da alayım mı birazcık? Şöyle. Şöyle alayım mı seni? Gel. Gel gel gel. Tamam. Sen gel, ben koltuğunu aldım. Evet, süperiz. Bunu sırtından benim altında mı olsun bu?
Fark et,
Böyle daha mı rahatsın? Bence böyle daha rahatsın sanki. Ne dersin?
fark etme.
Tamamdır. Evet, başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben çok heyecanlıyım.
Ben de.
Hadi bakalım. Görüyor musun? Ne kadar yumuşacık, istediğin gibi. <laughs> Bak bu gözenekli bir şey. Yani bu sana, senin tamamen tenini gösterecektir. Medikal silikon yapmayacağım sana. Zaten bu şey çok uyumlu bir saç. İstediğin gibi, dediğim gibi şöyle yapalım. Bir tık daha şuraya geldi. Kulaklarına da geldi. Şimdi seni rahatsız eden bir şey var mı?
Yok.
Uzunluk istediğin gibi mi?
Evet.
Tamam. Ellemek ister misin? Bir ellesene.
Çok güzel.
Ay sen de çok güzelsin.
Teşekkür.
Hissedebiliyor musun?
Evet.
Peki su sıkacağım. Kafana su sıkacağım. Bakalım hissedebiliyor musun?
Evet.
Hissettin mi kafanı? Ne dedim sana? Söz verdim sana. Bununla ne istiyorsan o diğeriyle yapamadığın her şeyi bununla yapabilirsin. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamamdır. Seni rahatsız eden bir şey var mı?
Yok.
Bak rahatsız eden bir şey varsa bana söyle. Utanmıyoruz. Bir şey bizi rahatsız ediyorsa Metin abimize söylüyoruz. Bu arada perçemlerini biraz yüzüne kadar getirdim. Gözlerini kapattım. Biraz kesmemi ister misin? Uzun mu kalsınlar?
Keselim.
Bence de biraz keselim. Hadi biraz da su sıkayım. Rahat mısın peki?
Rahat.
Şöyle bir şey yapmamı ister misin? Bir saniye. Şöyle yapayım bence daha rahat edersin. Daha iyi olmadı mı? Ama bir tık seni öne almak lazım. Şöyle seni biraz kesim yapmak istiyorum sana. Biraz almamı ister misin uçlarından?
Bence boyutu iyi.
<laughs> İyi mi? Ay biraz kesmek istiyorum ama. Hadi bakalım. Son detayları verdik. İstediğin gibi oldu mu?
Hayal ettiğim gibi oldu.
Ay ölürüm sana. Ben de çok beğendim. Çok da yakıştı sana. Saçımız bitti. Hadi çıkıyoruz. Bakayım şimdi sana. Ay çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Evet evet. Şöyle yapalım mı? En son bu kılları da.
Dümdüz oldu istediğin gibi. Atı gidiyoruz. Bu arada ben çok acıktım ya. Ben susadım, acıktım, çay içmek istiyorum. Çayın geldi, sen içmedin. Al bakayım senin.
Ben şekersiz içmiyorum.
Aa, şekersiz içmiyorsun. Ben sana atabilirim ama. Bir tane atıyorum. Bir tane yeter mi?
Ben üç tane atıyorum.
Üç tane çok ama hayır. Üç tane olmaz, iki tane olsun. Bu benim galiba. Ben şekersiz içiyorum. Hadi içelim. Evet, evet, evet. Saçlarımız yapıldı. Gel bakayım anneye gösterelim. Gel bakayım, gel bakayım.
Olsun göreyim.
Evet, gel bakayım.
Çok güzel.
<laughs> Elin insan saçı. Şöyle bir şey yaptık. Biraz yaza geliyoruz ya. Bir tık daha şey olmasını istedim. Çok koyu olmasını istemedim. Tenini biraz açmasını istedim. Biraz kolansı sıkılırsa rengini değiştiririz.
Tamam.
Kahve tonu yapıyor. Bu insan istediğimiz gibi yapabiliriz. Problem yok. Güle güle keyfine bak.
Çok teşekkür ederiz.
Gözlerin içi gülüyor. Çocuklar hadi ben alayım mı? Gel bana, bana gel, bana gel, bana gel prenses. Hadi bakayım başlıyoruz. Sen de gel bana prenses. Evet. Hadi bakalım. Verin elinizi bana. Nereden çıkıyoruz? Zeynep. Sen çok sessiz kaldın Zeynep. Bak Ümit abin de burada Zeynep. Ümit abinle tanıştın mı? Hadi bakalım. Çok güzel değil miyiz? He, çocuklar? Biz çok güzeliz bence. Beraber binelim mi? Hadi ben de bindir, ben de bindir, ben de bindir. Ben de bindir. Merhabalar. Çok güzelmiş ya. Ben bunu çok beğendim aslında. Giyer mi bu tarz bir şey? Bakalım mı şöyle? Bedeni kaç bunun? Olur mu peki? Nasıl bir renk istiyorsun? Beyaz mı olsun? Tamam. Peki Zeynep sen? Kırmızı. Bak Zeynep kırmızı istedi, ben biliyordum. Ben de kırmızıyı çok beğendim Zeynep. Evet ya, bu çok tatlı ya. Tamam, bunu alalım. Hangisi olsun? Sizinkini beğendim. <laughs> Bunu alalım. Bu arada Zeynep, bu da var. Kırmızı mı olsun, bu mu olsun? Kırmızı istiyor. Kırmızı istiyor ablası. Aa, bu bu. Ben beğendim. İnan ki bu. <laughs> Çok güzel değil mi bu? Bu. Tamam. Bir bakalım, bir bakalım üstüne bir bakalım mı? Ben yakıştı. Bir tane de bunu alalım. Şort mu olsun, uzun bir şey mi istiyorsun?
Uzun bir şey.
Uzun bir şey, tamam bir tane. Uzun bir şey istiyoruz. Bunu beğendin mi? Bu dört mevsim.
Güzel.
Aa, güzel değil mi bu? Beğendin mi? Bu da çok güzel. Alayım mı bunu sana? İster misin? Efendim?
Yok güzel.
Utanma. Bence bu çok güzel. Beğenmedin mi?
Beğendim ama almanıza gerek yok.
Hayır, olur mu öyle şey? Ne demek yani? Beğendim ama. Bir şey söyle. Ben hayır bu. Bunu aldım bile. Bunu aldım bile. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Kolunu getir bana yavaş yavaş. Tamam. Biz bunu aldık. Çok yumruğu da çok güzelmiş bu arada. Bu da şey kıyafetine çok uygun. Gel bakayım. Sen de gel. Evet. Biz aldık ve gidiyoruz. Gel. Hadi gel. Hayır, olur mu öyle şey? En azından şu oldu. Boşuna bir şey almamış olduk. Gerçekten kullanabileceği şeyler almış olduk, değil mi? Beğendin mi? Başka istediğin bir şey var mı? Doğru söyle. Çocuklar bu olsun mu? Ha, merhabalar. Ne isterse onu söyleyelim ona. Burak, ne haber kardeşim? Bir iyilik yap. Çocuklar melek biliyorsun. Bizi bekletme. Zeynep ne yiyorsun? Bundan mı istiyorsun? Bir tane bundan. Bebeğim ne yiyorsun? Canın ne istersen? Hamburger var, o var, ne istersen.
Ben sadece soğan halkası patates kola.
Soğan halkası istiyorsun, başka?
Patates kola.
Soğan halkası, patates ve kola istiyoruz. Tamam, bu da tamam. Ümit sen söyle aslanım. Ben soğan halkası yiyeceğim. Ben Zeynep'le beraber yiyeceğim bu arada. Telefonu alabilir miyim? Bu telefon kimin bu arada Zeynep Hoca? Aa, bu senin mi? Değiştirebilir miyiz? Ben rengini çok beğendim. Bunu çok beğendim. Alabilir miyim bunu kendime? Olur mu? Olur mu? <laughs> Bu senindi galiba, değil mi? Evet, doğru doğru. Bu kocaman şey sen mi yiyeceksin? Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ben ay, ay ben seni yerim, beraber yiyelim diyor. Tamam, anlaştık. Peki bir tane bundan verebilir miyim sana?
Acıları yiyen fazla değil ağzı.
Hadi bakayım tut. Yo, ben ikram etmek istiyorum ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Tut bakayım. Hadi afiyet olsun. Şundan açmamı ister misin? Mayonez. Yiyecek misin bundan? Tamam. Telefon, artı yemek yiyoruz, telefona bakmıyoruz. Telefonu bana veriyoruz. Tamam, anlaştık. Telefon burada. Hadi ye bakayım. Sen beğendin mi? Benim kullanalım mendil. Al bakayım. Aferin, aferin. Hep beraber ellerimizi temizliyoruz. Ondan sonra gidiyoruz. Doydun mu? Sen doydun mu? Sen bir şey yemedin ama.
Yok yedim.
Herkes yedi mi? Afiyet olsun. Hadi kalkalım mı? Can, Can daha yiyor Can. Yok yok, Can yesin. Can devam et. <laughs> Prensesler seni bekliyorlar bu arada.
<laughs>
Merhaba. Ne haber? İyi misin?
Bu arada senin konserine gelmiş. Evet.
Geldin mi?
Yalova'da.
Öyle mi?
Hatta sahneye çıkmıştım.
Evet, doğru hatırladım seni. Ey yavrum benim be. Ne haber? Sen geldin mi konsere? Sen de mi geldin Yalova'ya? Ay ne tatlısınız siz. Bir daha İstanbul'da gelir misin davet etsin?
Geliriz.
O zaman Metin abinle
Organize edelim.
haber verelim, olur mu? Bekliyorum en ön.
En çok seni görmek istiyorlarmış.
E, dans falan ettik seninle, hatırlıyorsun. Değil mi?
Evet. Evet.
Çak. Canım benim. Çok memnun oldum seni tekrar gördüğüme.
Ben de.
Bir resim alalım mı beraber? İster misiniz çocuklar?
Geliyorsunuz buraya değil mi?
Gelirim.
Tamam, hadi gelin.
Hadi bir resim alalım beraber. Evet, neredeyiz? Hayata karşı gülümsediğimiz yerdeyiz. İki tane meleğimizin de hocam gördüğünüz üzerine ufak sıkıntılarımız var.
Evet. Gerçek.
İki tane meleği size teslim ediyorum. Ne gerekiyorsa onlar için yapılmasını istiyorum.
Kesinlikle.
Bakın bakalım ne ihtiyacımız var. Başlayalım mı?
Evet.
Söylemek istediğim şey var mı?
Yok.
Hocam ağrı yok değil mi?
Yok, kesinlikle.
Ablası ağrı yok değil mi? Hayır. Bak hiçbir şey de ağrı olmayacak. Anlaştık mı?
Evet.
Hadi başlayalım. Bugün iki tane prensesin hayatına dokundum. İnanılmaz güzel ve keyifli bir gün beraber geçirdik. Daha fazla insanın hayatına dokunmak için takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.